Ya ne oldu müdür bey? Ne, niye kızıyorsun şimdi?
Bir de soruyor utanmaz. Daha ne yapacaksınız be? Türkçe parça okudunuz.
Japonca mı okumamız gerekiyordu acaba?
Sus terbiyesiz. Çaktıracağım hepinizi. Alamayacaksınız diploma diploma.
Ne yapmamız gerekiyordu ki müdür bey?
Size batı parçaları hazırlamanız için emir verilmedi mi? Ama bu iş burada bitmez. Benim istikbalimle oynayanın ben her şeyiyle oynarım.
Buyur oyna.
Adama bak ya. Türkçe parça okundu diye morali bozuldu.
Keşke Arapça okusaydık ulan. Vallahi sevinirdi ona bu müdür.
Ya olur mu canım? Bizimkisi bir kere batı yanlısı.
Oğlum bunların çıkarı neredeyse oraya yanlısıdırlar bir kere. Fena mı? Memleketin iyiliği için işte.
Fena mı memleketin iyiliği için?
Abi şu politika amma çirkin bir şey be.
Politika değil, politikacılar çirkin. Oğlum şimdi bizim müdür batıdan yana mı, doğudan yana mı? Bizim müdür paradan yana. Abi peki batı ne demek?
Kuzey, güney ve doğu olmayan.
Ben pek bir şey anlamadım. Yarım asırdır kucağında oturduğumuz Batı'yı hala tanıyamadım mı? Yani batı eğitimi yapmamalı mı acaba? Batı'dan yararlanmalı ama Batı bizden yararlanır durur hep.
Şaka gibi ya.
Ben bir şey anlamadım abi bu işten ya.
Aman boş ver. Anlarsın zamanla.
Alçaklar, küstahlar, mahvettiniz beni, rezil ettiniz. Aa, milletvekili olacaktım. Milletvekili olacaktım, bedava yapacaktım, ihaleler alacaktım. Ha. O kadar götü boşuna mı yaladım ha?
Ben müdür bey pekala harcadılar işte.
Siz ne diyorsunuz Neveser Hanım? Ankara'nın politikası böyle değil. Biz Batı eğitimiyle tedrisat yapan bir ticarethane. Yani eğitim yuvasıyız.
Aman Ankara'ya kadar yolları var müdür bey.